Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Berke B0zkurT. Yeni Berke Baş ve sonra videomuzda daha beraberiz ve bu bölümümüzde önceki bölüm bitiremediğimiz ahırımızı bu bölüm bitirmeye çalışacağız. Yani bitirmeyeceğiz, bitirmeye çalışacağız. Şimdi öncelikle ben şunları demek istiyorum. Dur. Bu bölüm ile önceki bölüm arasında bu bölüm kısaltmak için biraz yapı çalıştım. Şu anki şeyde, yani bu yapacağımız ahırda biraz çalıştım. Ne yapacağımıza falan dair. Hani ne yapacağımıza dair değil, ne yapacağımıza çalıştım. Öyle diyeyim. Ya da daha doğrusu ne yapacağımızın başını yaptım. Yani biraz ilerisini yaptım. Kuramadığım cümleyi siz anlayın ya. Öyle işte. Hemen şu yaptıklarımı göstereyim. Öncelikle şurayı yaptım böyle. Burası ne derseniz burası depo. Buraya samanları koyacağız. Ayrıyetten şu yukarısı şu camları game mode'dan aldım. Bir kere yalan yok. Onları game mode'dan aldım. Onları söyleyeyim. Efendime söyleyeyim. Şuraları yaptım. Hani şuradan şöyle inecek. Burası kapanacak böyle. Falan diye. Bir git kardeşim. Oraları öyle yaptım. Şimdiki buraları da böyle yaptım da bunu diğer tarafa yapmadım ben ya. Neyse. Şimdi ben burada bir şey yapmak istiyorum. 2 1 1 2 2 3. Tamam. Şuradan 1 1. Allah belanı. <laughs> Bu 1 1 2 2 3. Tamam. Şimdi bunu niye yaptın diye soranlar olursa şu sebepten, bir dakika. Ah, tamam. Tam durdu. Şimdi bunu şu yüzden yapıyorum arkadaşlar. Neyi yapıyordum lan ben? Şu time set'te bir kez daha die. Bir kez daha çekelim. Şurayı da hop. Bir tane daha üçlü çekeceğiz. Ondan sonra full düz. Ve benim acilen bir ağaç çiftliği yapmam gerekiyor. Çünkü odunlarım azaldı arkadaşlar. Allah kahretmesin. Bu da aşağı düştü. <clears throat> Şimdi bunun bir de bu tarafı var. Şuradan şuraya kadar. 2 1 2 1 2.
1 1. Tamam. Ananın. Ha, tamam. Burayı böyle. Burayı böyle. Ayrıyetten burayı da böyle. Tamam. Okey. Burayı da şöyle yapalım mı? Tamamdır. Tamam. Şimdi. Okey. Hani bir de belki şey de yapabilirim. Böyle şunu biraz daha, şu elimle göstereyim şu anda. Şunu biraz daha uzaltıp tavana doğru. Tavandan böyle aşağı lambayı ışığı indirebilirim gibime geliyor. Lambayı da tabi sonraki bölümlerde yapacağız. Nether'a gittiğimiz zaman falan yapacağız. Şu an lamba yapamayız tabii ki de. Tabii ki de de. Çok güzel. Ben bittim. Ali, ben kapatıyorum videoyu. 3. Ananı. Bundan korkuyordum valla. Harbiden de bundan korkuyordum ya. Bir sakatlık çıkacağını ben biliyordum da. Şurayı şöyle bağlayalım. Hah. 1 2 1 2 1 1. Tamam. Şöyle böyle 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 şöyle gayretten demek istiyorum da ben bir şeyi yanlış mı yaptım? Evet, şuradan bir tane fazla yapmışız. Hemen. Hemen abi. Zaten odunlar benim odunlarım. Ben şu an kullandım bunları. Şurayı şöyle hemen yapalım. 1 2 1 2 1 1, değil mi? Hemen şunları düzeltelim. Ayrıyetten şunu kırıp şuraya almak istiyorum ben. Şimdi game mode sıfırımızı atalım. Ayrıyetten şunu da şöyle fullleyelim. Ayrıyetten <laughs> düşmek istemiyorum. Burayı böyle yaptım mı? Tamam. Şu anlık güzel gidiyoruz. Başarılarımızın devamını dileriz. Bunu da böyle dışarıdan çekiyoruz. Hop, yanlış. Şuradan yukarı çıkıyor. Şuradan atla. Yok lan. Burası şey. Şöyle, sonra böyle.
Sonra böyle, sonracığıma yine böyle. Ben bir şeyde yanlışlık yapıyor mu? Bilmiyorum ki, büyük ihtimal yapmıyorum ama. Sonra böyle, sonra böyle. Buradan da düz gidiyoruz. Ay anam, çok kafa yorucu. Bir de daha buraya hayvanları yapmadık. Minecraft'ta yaptığım en güzel yapılardan biri olacak. Ayrıyetten en güzel yapılardan olduğu için de en çok ağlatan yapı olacak. Yani şimdi hani Minecraft'ta sen Minecraft'ı kaç yıldır oynuyorsun da en güzel yaptığın yapılardan olacak diyenleriniz olursa, ya ben Minecraft'ta şimdi uzun süredir oynuyorum. Fakat şimdi beni tanıyan tanır. Ben öyle çok yani böyle bir şeye hani uzun zaman ayıracak bir şey değil. Uzun zaman ayıracak biri değilim. Fakat hani şimdi niye bunu o zaman uzun zaman ayırıyorsun diyenleriniz de olursa da ona ne oldu? <coughs> Ona da cevabım şu. Niye bunu ayırıyorum? Çünkü ben video çekiyorum. Ayrıca burada ben hiç burada hepsini birliğe yapmışım değil mi? Hemen şu karşı tarafa bir gideyim. İkili yaptıklarımı kıracağım. Ben bir tek şunları mı yapmışım? Bu o tarafta kaçtı ki onlar. İkili ayrıyetten şurası şey. Allah Allah. Burada şey var. Abicim. Ha şey orası. Dur. Kafa karıştırıcı. Hani ikiye bölüyoruz ya ahırları. Şunu hemen şöyle bir yapayım. Ha. Bak işte şurası. Ha, aynen. Şöyle mi? Dur bir dakika ya. Onlar ikili. Okey. Hani üstündeki neyse altındaki de mi o? Ben orasını pek. Tamam. Şu an oldu gibi. Evet oldu. İş kulağım. Şu kulaklık ağrıttı. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Şimdi burayı yapacağım da. Nasıl yapacağım? Bak işte. Şöyle odunlarımızı yapalım.
Bize de girecek şu an oraya yapacağımız şey. Hatta onu ben hemen şöyle yapmak istiyorum. Bu elimdeki 1.64'lüğü de atacağım direkt. Bilmiyorum. Şu 5'i de atacağız. Ayrıca benim şu an yarınki biyoloji sınavıma çalışmam gerekiyorken ben burada video çekiyorum. Saat olmuş 8.30. Benim şu an o şeye çalışma gibi bir ihtimalim kalmadı. Kaldı da hemen şunu bitirip öyle yapacağım. Saat nasıl? Saat ne ara 8.30 oldu? Şu an ben onu merak ediyorum. Şundan da şunları alalım. Aslında hiç öyle yapmayalım ya. Direkt elimizdekileri de atarız. Komple bunu buraya kadar aldım değil mi? Şunu atıyorum. Bunu atıyorum. Bunun da yarısını atıyorum. Bu taraf bitti. Bir de bunun bu tarafını yapacağız. Şöyle bir çekelim. Şuradan bunu çektik. Bunu kırdık. 1 2. Tamam. Şu an bütün elimdekileri atacağım. Hani video hızlı olsun diye yapıyorum. Hayret. Şimdi bendeki kafa da şu ya. Ben ne güzel. Şimdi ben planımı yaptım. Eve geleceğim. Videomu çekeceğim. Bir bölüm. Sonra direkt sınava çalışacağım dedim. Eve geldim. Bir saat annemin bilgisayarına kalkmasını bekledim. Şimdi bütün suçu anneme atıyor gibi oluyorum da. Sonracığıma ananı satayım. Sonracığıma şey oldu. Dur ya. Annem 6.30'da mı 7'de mi ne kalktı? O civarlarda kalktı. Şuralar canavar doğacak da. Onları bir engelleyelim biz şu an. Arkadaşlar ben şöyle bir şey diyeyim size şimdi. Ben büyük ihtimal bunu zaten şu an bitiremeyeceğim. Bunu yani bu bölümde ben burayı bitiremeyeceğim. O yüzden bir sonraki bölüme ben bunu yapıp gireceğim. Bunu da buradan söylemiş olayım. Şimdi şu elimdeki aynen çoğaltalım. Biraz daha yapıyorum.
Aynen. Şimdi şunu şuradan bir blok yükselteceğiz. Ayrıyetten buradan da bir blok yükselteceğiz. Ve buradan yine bir blok düşüreceğiz. Ve buradan şöyle birleştirdik. Sonra cığıma. Bunu yine böyle. Bunu yalnız bu sefer bir blok daha fazla şey yapıyoruz. Yok, bir blok daha. <laughs> Sonra böyle çıkartıyoruz. Yok, şunu biraz daha yukarı aldık. Hop. Hoppala ve de cuppala. Aynen, şu an oluyor gibi duruyor. Yapmak istediğim şey. Hatta şunları ben hemen yapayım ya. Şöyle yaparız. Sonracığıma bunu böyle yaparız. Şunu da şöyle yaparız. <clears throat> Önce ben bir şunları yapayım da. Şöyle. Okey. Aynen. Lan. Korktum yani ya. Şey yaptım mikrofon. Şimdi buradan şuradan sonra kaç adım yükselmiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aynen, okey. 1 2, 3. Ya git ya. 2, 3 dedik. 4, 5. 4, 5. 6, 7. Oğlum. Tamam. Şimdi asıl yere geldik. Hop.
Kulağım. Yalnız ben bir şey fark ettim. Ben 2 saattir susuyormuşum. Allah'ım. Yeni fark ettim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Oyuna odaklandım. Ve aklım başka bir şeye gitti o an. Bu partilere martilere gitti. Geçen gibi bir tane olaya. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Aklım bir 3 saniyene falan gitti. Şuraları da bu arada bitirmişiz. Ayrıca ben çok fazla odun harcadım. Onu fark ettim şu an. Hani onu şey yapacak, itirazı <laughs> olacaklar varsa. Şu an çok fazla odun harcadım. Fark ettim. Şunu atacağım. Onu diyeyim. Çok fazla odun harcadım çünkü. Ya kaç bir dakika oldu ya? 17 dakika mı oldu? Tamam, daha varmış. <laughs> Çok sağlam bir şey olacak da. Devlet izin vermiyor. Hani bir de bizim evin şu an etrafı sessiz. Hani Allah Allah diyorum. Hangi dağda kurt öldü? O tarz şeyler. Şunu da hemen şöyle. Bunun bir de üst tarafını aydınlatacağız daha, bak o var. Hemen şöyle yapalım. Bak buldum taktiği. Ama taktiği geç buldum. O zaman buradan yapacağız. Lan oğlum.
Aynen. Buraları alalım böyle. Hop. Hoppala ve de cuppala. Şimdi işimiz şunlar. Şu anki işimiz. Lan yine sustum bak. Allah'ım. Yani arka plana videom şey mi, şarkı mı açsam diyorum. Ne bileyim. Arada bir aklım gidiyor benim. Hatta şu telefonu bir alayım ben de. Ne oldu? Bir şey mi var yine? Bak görüyor musun? Alman futbolcu, İngiliz futbolcu falan filan. Bunların hepsi fasafiso abi. Türk futbolu gelişmez ben diyorum. Şimdi şunları da şöyle hemen aslında en üstten doğru. O ne lan? Ha şeymiş, benim kuleymiş. Aa, aklıma yeni şey geldi. Tamam. Bir sonraki bölüm şey geldi. Aa, söylemeyeceğim. Şimdi şunun bir dışarıdan görünümüne bakmak istiyorum. Tam ahır gibi duruyor yani. Tam ahır gibi yani, o derece. <laughs> Bir cam alacağım. Cam geldi mi? Gelmiş. Nasıl cam? Ha, ama. Şunun altını şöyle yapacağız. Okey. Buraları full camla kaplayalım. Hani şey olacak şimdi bu. Ne olacak? <laughs> Ha, hadi. Beni değil seni sikiyor hadi. <laughs> Ulan onu her hatırladığımda gülüyorum ya. Cem Yılmaz'ın Fundamentals bir tanesinde, hatırlamıyorum hangisinde olduğunu da. Bir tanesinde diyordu işte öyle bir şey. Hadi. Hadi beni değil seni sikiyor hadi. Kaç dakika olmuş lan? 21 dakika olmuş. 3, 4.
Şu an burayı bir adım daha yükselteceğiz. Şöyle yapalım. Ay. Ay, o da gidecek. Şimdi bunun altındaki direkt bir blok mu oluyor? Ha, o zaman buna gerek yok. Direkt buradan yükseltiriz. Niye yükselmem ben? Ha. Hop. Hemen şöyle alalım. Ha, o şurada. Aynen. Çok da büyük oldu ya. Şimdi hakkını vermek lazım. Bir like atarsınız inşallah. Bir iki tane. Benim arkadaşlar bana mesaj gelecekti. Onun için baktım demin Face'e. Onu da söylemek istiyorum. Söylemeyeceğim lan. Söylemeyeceğim. Her şeyi söylemek istiyorum. Söylemek istiyorum. Bir mini game satacağım ya artık. Tabii bu oyundan sonra kapatacağım Minecraft'ı. Şimdi şunu atıyoruz. Bunu atıyoruz. Bunu atıyoruz. Sonracığıma bunun da yarısının yarısının yarısını atıyoruz. Çünkü yaklaşık bu kadar yani harcadım arkadaşlar. Hani sen o kadar harcamadın, ondan daha fazla harcadın falan filan diyeniniz olursa istediği kadar desin. Ha, bu. İstediği kadar desin. O kadar harcamadım. Ben onu diyorum. Ben bu kadar harcadım. Hani çünkü zaten çok fazla bir fazla bir ne ya? Çok fazla veriyor o. Hani o dediğim şey o odunlar bir oduna kaşındı. İşte o yüzden o kadarı yeter de artar. Şuradan çıkacağız. Şu an tamam. Şuradan böyle bir lamba çekeceğim. Lamba tarzı. Ayrıca bu içerisini falan full başka videolarda. Şu aha. Allah kahretmesin. En büyük yerlerden biri burası. Ay Allah'ım. Şöyle alalım buraları. Tamam. Bu şey ne alaka ya? Hop. Sevmiyorsan saygı duyacaksın. Benim yaptığım bu. Burada yaptığım değil tabii. Şimdi <laughs> şey yapmayın. Lan. Oğlum çok karışık. Ha güzel. Şuraya şu ha. Aynen. Efendim.
Lan lan. Ne? Kapıyı çeker misin? Kapıyı çeker misin? Ya kapıyı çekme özrünüz mü var? Ha çekti. Lan burası nasıl bir şey? Ha bu tarafı var. Lan abi bloğu koymuyor, sinir oldum. Ha, 101 harca harca bitmez. Evet, bitti mi acaba? Bu bölümlük bitti diyeyim ya. 25 dakika olmuş. Ha, bu bölümlük bitti. Normalde bitmedi de. Ayrıca zaten ben bu bölümün dışında dediğim üzere bitireceğim bunu. Hayvanları falan olacak mı? Olacak. Hayvanları olacak. Sıralanış da hemen yok, bitmedi, dur. Şuraları hemen game modda yapalım mı? 1, 2, 3, 4, 5. Şuradan çekeceğiz. Buradan da alırız. Böylecime. Böylecime. Hemen. Çok game mode ya. Çok game mode kullandım. Abi. Ya gider misin? Zaten şu an bu Creeper'ın benim bu yaptığım yeri bozma gibi bir riski yok. Bozamaz. Ah. Kaplan bu. Ne diyecek ki? Konuşamaz ki. <laughs> Şunları da küçük bir yer yaptım. Burada duracak hayvanlara. Sıranı da söyleyeceğim de şunları hemen bir ananı fazla mı yaptım? 5 olacak. 4 5 tamam. Bunları game mode'da yapıyorum da şu bölüm hemen bitsin diye yapıyorum arkadaşlar. Tabi bunu kötü niyetle de karşılayan olacak. Karşılayanlar olacak gibime geliyor. Lan ne kaşındı? Şöyle 3 4 5 1 2 3 2 3 4 5 ve sıralanış. Şurası domuz. Burası tavuk. Burası inek. Burası koyun. Burası at. Ve bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.